Aa, dikkat et. E, dikkatli ol Parvati.
Teşekkürler.
Rica ederim ama ne oldu sana? Çayı ben götüreyim mi? Yardımcı olabileceğim bir konu var mı?
Hayır, sen bu evde misafirsin. İş yapmana nasıl izin veririm? O yüzden iyice dinlen ve bir an önce iyileş.
Aa, affedersin. Lütfen beni bağışla Paro. Seni çok iyi anlıyorum. Benim yüzümden bir sürü sıkıntı yaşıyorsun, farkındayım. Özellikle de her şeyi öğrendikten sonra. Yani Rudra ile aramızdaki ilişkiyi öğrendiğine göre sen de haklısın.
Bunu nereden anladığını bilmiyorum. Yani Rudra ile aramızın iyi olmadığını demek istiyorum. Oysa...
Bu tür şeyler hemen kendini belli eder. Kocanla yaşadığın en ufak bir tartışma bile başkaları tarafından hemen hissedilebilir. Ben de böyle anladım işte. Ama sanırım, sanırım Rudra haklı. Galiba artık buradan gitmem gerekiyor.
O halde git hadi. Çok haklısın. Artık buradan gitmen gerekiyor.
Neden binbaşı? Neden buradan gitmesi gerektiğini söyledin?
Karımla bir konuyu özel olarak konuşmam gerek. Gel benimle.
Neden beni buraya getirdin? Neden orada bana her şeyi söylemedin?
Orada mı? O kızın önünde mi diyorsun yani?
Laila. Bir de şuna cevap ver lütfen. Neden onu evden göndermek istiyorsun?
Neden mi? Neden mi?
Evet, neden? Laila burada kalırsa ne olur ki? Açıklar mısın bana lütfen? Yoksa şey yüzünden mi? Şey, ona karşı hislerin olduğu için mi?
Ne yüzünden? Aklını mı kaçırdın sen? Aklını mı kaçırdın sen? His falan yok. Daha önce de ona karşı duygularım yoktu, olmayacak da.
Peki neden o zaman binbaşı? O kadın niçin senin için önemli?
O önemli falan değil. Sadece sen önemlisin Paro. Her şeyi biliyorum. Sabahtan beri yüzün bir kere bile gülmedi. Öfkelisin ve mutsuzsun. Gözlerin de dolu dolu oluyor hep zaten.
Yani
Yani bu da demek oluyor ki acı çekiyorsun. Ve senin acı çekmene dayanamıyorum, anladın mı?
Laila'nın bu evde kalıyor olması beni hiç rahatsız etmiyor aslında. Ama içim çok acıyor. İçim çok acıyor. Çünkü içten içe biliyorum ki evliliğimizi bir arada tutan tek şey bu kırmızı iplik. Birlikteliğimizin bir işareti. Sadece küçük bir sembol. Gerçekten de senin karın mıyım? Senin üzerinde herhangi bir hakkım var mı? Eğer kocamın üzerinde hiçbir hakkım yoksa o zaman nasıl karar verebilirim? Kimin bu evde kalıp kalamayacağına karar vermek bana mı düşer binbaşı?
दिल की धड़कन सुनी।